Motorla soygun yapıyor. Aynen, para kazanınca arabaya dönüşüyor. Arabayla da soygun yapıyor. Oradan da para kazanınca uçağa dönüşüyor ve patron oluyor. Güzelmiş aslında, bunun oyunu yapılabilir. Yapalım mı? Böyle çok reklam var aslında. Oyunun içinde başka bir oynanış var. Reklamlarda başka bir oynanış var. Reklamda bir şeyleri görüyorsun, ha güzelmiş diyorsun ama aslında onu oyuna koymamışlar. Oyunda öyle bir oynanış yok. Reklamda işte shooter aksiyon oyunu gibi görünüyor. Oyunu indiriyorsun, strateji oyunu çıkıyor, idle oyun çıkıyor. Ve genelde o reklamda görülen halleri daha güzel oluyor aslında. Yani oyun olarak onu oynamak istiyorsun. Bu da bayağı bir hayal kırıklığına sebep oluyor. Bugün baktığımız reklamlar da aslında bir ara Türkiye'de çok moda olmuştu. Bir sürü mimi yapıldı, dalgası geçildi. Orada gördüğümüz mekaniklerden biri oyunlaştırmaya bayağı müsait aslında. Ben de oradaki mekanik ve mantık üzerinden bir oyun yapmaya çalışacağım bugün. Öncelikle belli başlı modellere ihtiyacımız var. Bunlar için hep ücretsiz asetler kullanacağım. Şöyle bir motosikletle başlayabiliriz. Bir araba buldum. Gayet güzel, tatlı. Arabadan da tabii uçağa dönüşmesi gerekiyor. Onun için de şöyle bir şey iyi olacaktır. Tabii ateş etmek için silaha ihtiyacımız var. İki karakter buldum. Bunların biri başlangıçtaki halimiz, biri de daha sonra patron olduktan sonraki halimiz olur. Videoda oyun köprüde geçiyordu. Ben de o yüzden köprü kullanabileceğim bir yol aseti buldum. Ateş ettiğimiz yeri göstermek için bir tane crosshair ikonu, patlama efekti için şöyle bir particle, bir tane skybox ayarladım. Kovalayacağımız kamyonu da buldum. Bunlar yeterli olacaktır. Unity'yi açtım. Projeye yalandan bir isim verdim ve oluşturdum. Daha sonra araçları ve yolu oyuna ekleyerek başladım. Beklediğimden güzel göründüler aslında. Ben de madem güzel göründüler bari üstüne post process de ekleyelim. İyice renkler vesaire güzel olsun istedim. Zaten aradaki fark görünüyor bariz bir şekilde. Daha sonra bu araçların üzerine karakteri ve silahı eklemek kaldı. Tabii onun için düzgün bir pozlama yapmam gerekti. O biraz uğraştırdı. Çünkü yani ben animasyondan, riglemeden falan çok bilen biri değilim zaten. Developer'ım. Ama idare edecek, çok kötü görünmeyen bir şey yakaladığıma inanıyorum. Motorcu abi biraz Polat Alemdar'a benzedi. Arabadaki halleri de biraz Breaking Bad'deki ikizleri andırıyor aslında. Manyak bir şey oldu. Bir de karakterlerin arabanın içindeki görünmeyen kısmı var tabii. Yavaştan oynanışa geçelim. Silahın mouse yönünü takip etmesini sağladım. Oyun sırasında ateş ettiğimiz yöne doğru karakter de yönlenirse daha güzel, gerçekçi bir görünüş olur diye düşündüm. Aynı sistemi arabadaki iki karaktere de uyguladım. İkisi arasında inanılmaz bir uyum ve birliktelik var gerçekten. Uçak için bir particle bulup onu biraz düzenledim. Bence bayağı güzel görünüyor bu haliyle. Daha sonra ateş etme mekaniğini hazırlamaya başladım. Zaten kullandığım silah asetinin içinde ateş etme particle da vardı. Onu da kullanarak güzel bir görüntü yakaladığımı düşünüyorum. Araçlarımızın hareketini mümkün olduğunca smooth ve temiz bir şekilde ayarlamaya çalıştım. Çok başarılı olduğu söylenemez ama çok da kötü olmadı bence. İş görüyor yani. Aynı şekilde kamyona da bir hareket vermeye çalıştım ama sağa sola gitsin, otomatik bir şeyler yapsın istedim. Garip bir şeyler yapmaya başladı. Yapay zeka böyle bir şey olacaksa bizi ele geçiremez bu arada. Tekrar denedim. Sanırım bu sefer başardım. Daha düzgün bir hareket yapıyor. İşimizi görür. Ateş etme particle'ını ekledim. Ateş ettiğimiz noktada eğer kamyona temas ederse ateş etme particle çıkıyor.
Böylece aksiyonun içinde hissedebiliyorsunuz kendinizi. Bitmek bilmeyen bir maceraya katılın. Crosshair'ımızı ekledim. Bence ateş etme mekaniği hareketle birleşince gayet güzel bir sonuç çıktı ortaya. Biz ateş ettikçe kamyondan paralar sıçraması gerekiyordu ama bunun için bir asset kullanmak istemedim. Oyundaki en önemli elementin, yani paranın hazır bir şekilde değil, benim muhteşem yeteneklerimle ortaya çıkması gerektiğini düşündüm. Ve işte o muhteşem yeteneğin sonucu. Arabaya ateş ettikçe bu para modelinden etrafa saçılacak şekilde ayarladım. Yani kötü durmuyor bence. Şöyle bir ilerleme barı ekledim. Bu bar dolduğunda aracımız değişiyor ve oyuna devam ediyoruz. Tabii ki yine oyundaki en önemli şeylerden biri olan level ve ünvan yazılarını da ekledim oyuna. Böylece oyun son haline epeyce yaklaşmış oldu. Bununla birlikte level sonda patrona dönüştüğümüzde gelecek olan tebrikler, işte oyun bitti falan olan sahneyi de hazırladım. Artık patrona dönüştüğümüz ve bizim için oyunun bittiği sahne burası. Bir de restart butonu koydum. Evet, oyunumuzu bitirdik ve iğrenç oldu. Gerçekten çok kötü oldu. En basic haliyle bir oyun yaparım, en azından oynanabilir hale getiririm diye düşünüyordum ama çok kötü oldu. Ya zaten aslında bir noktadan sonra çok uğraşmak da istemedim. Yaptığımız oyun belli çünkü. Ya da belki de buradan şu sonucu çıkarmak lazım. Bu oynanışların reklam olarak kalmasının, oyunların daha farklı olmasının belki de sebebi budur. Yani videoda şurada burada güzel görünüyordur ama oyuna eklediğinde sıkıcı bir hale geliyordur. Ya da sadece ben kötü yapmışım.